Gezmeye çıktık. Yine tabancalar aldık. Ulan bıktım lan artık, bıktım. Anca peşimizdeler. Ey yani haklısın. Abi, abi. Ne oldu ki? Benim şom ağzıma tüküreyim. Ne oldu lan? Allah kahretsin. Hey siz ikiniz durun. Durun hemen. Ellerinizdeki silahları indirin. Hemen. Hemen o ellerinizdeki silahları indirin. Niyeymiş? İndirin dediysek indireceksiniz aslanım. Siz daha portakalla vitaminken. Portakalla vitaminken. Asıl sen portakallı vitaminken biz uçurumun yanında 20 tane şınav çekiyorduk. Hayırdır? Hı? Hayırdır, hayırdır. Siz kime bulaştığınızı sanıyorsunuz lan? Hı? Siz kime bulaştığınızı sanıyorsunuz? Hı? Siz kime bulaştığınızı sanıyorsunuz? İndir o silahı dedim. İndir o silahı. Hemen. İndirmezsen ne yapacaksın? Yeminle vuracağım. Vuracaksın. Gel de vur o zaman. Abi dur. Dikkatli ol abi. Ah. Dikkatli ol abi. Ateş etmesene lan. Bir saniye ben şu herifi vurup geleyim. Bana bak. Bir de oradan sıkarsan. Hadi abi kaçalım.
Dikkatli ol. Dur hadi bakalım. No bro. Oh. Geliyorlar mı ki? Azıcık burada bekleyelim dinlenek. Evet, ben de buraya bakayım. Git onları yakala. Tamam. Aa. O kim lan? Adamını yollamış bir de. Adam sen kendin gel. İyi tamam. Beceriksiz. Gelelim size. Siz bizi niye istiyorsunuz? Sizi kölemiz yapmak için tabii ki. <laughs> Yakala da yap o zaman. Kaç kaç kaç. Wow wow wow. Wow. Ah. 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 Dur. Kardeşim gel, ben seni tutacağım. Tamam. Ah, tuttum. Gel.
Bu adama ne oluyor lan? Yakalayacağım sizi. Elimden kaçamayacaksınız. Asla ve asla. Asla ve asla. Abi koş. Geldim kardeşim. Ne ara? Boş ver. Kaçalım. Dikkatli olalım. Oh. Oy. Dikkatli olmamız lazım. Hadi gel benimle. Oh, what you dreaming? I just wanna love what you dreaming of. I just know. Hadi gel. Sonuna kadar. Abi. Sen ne ara üstünü değiştin? Vallahi ben de senin gibi yaptım. İyi tamam. Hadi. Kaçalım hemen. Hadi son kez. Hadi. Ah. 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 Onları yakalamadan gitmeyeceğim. Vay vay vay. Demek buradasınız ha?
Buradayız evet. Ama asla bizi durduramayacaksın. <laughs> Durduramayacak mıyım? Zaten durduracaksınız oğlum. He he he. İyi tamam, sen benim halimi görmedin herhalde. Ha, sonunda. İyi hallettin. İyi hallettin değil mi? Evet. Hadi buradan kaçalım.